Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula oynayacağız. 5 like istemiştim. 5 like gelmiş. Zula'da yine hiç gelişim olmadı neredeyse. Az oynadım yani. Zula'dan sıkıldım birazcık. Bugün normal rastgele değil, normal. Bu da ölüm maçı diyeceğiz ve burası da çukur olsun diyeceğiz. Başla diyeceğiz. 5 like da yenisi gelecek demiştim arkadaşlar. Evet, teşekkürler. 5 like atmışsınız. Ben şu ayarlardan bir sesi kısacaktım da kısamadım. Neyse arkadaşlar. 5 like gelmiş. Ben de yenisini atayım dedim. 10 dakikaymış, güzel. Böyle Zula videolarının devamı için yine tekrardan 5 like istiyorum.
Rakip takımı yok et.
Veya başka bir video istiyorsanız da aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şöyle geçelim. Şuradan zıplayamam mı? Ya çok buldum ya. Mekon'la devam. Bekleyin bekleyin, gelecek o. Ben de nerede ya bu? Ha, şurada arkadaşlar. Bir arkadaş gidiyor. Aldı da aynı. Ben bunun canını birazcık düşürmüştüm. Allah, silahını da aldım. Silahıyla arkadaşlar ona karşı gireceğim. Silahıyla. Mouse'u değiştirdim arkadaşlar. Mouse yeni ama eskisine göre kötü. Ama olsun, en azından düzgün çalışıyor. Arkadaşlar düzgün çalıştığı için eskisi daha iyiydi ama olsun. Şu Süleyman Çakır'a benzemiyor ya. Süleyman Çakır mıydı onun ismi? Şu Polat Alemdar Usta diyen bir tane adam vardı ya arkadaşlar. Bilmiyorum vallahi. Süleyman Çakır şu üstte yüksekte oturup yola bomba düşettirip arabalara patlatan adam da olabilir. Dandaran daran. Hadi be. Atamadım. Keşke oraya bir çukur müziği koysalarmış, iyi olurmuş. Öyle.
Hemen tepelerine gideceğim. Çok vurdum, çok vurdum. Hadi 33 canı kalmış. Bakın tek vurdu arkadaşlar. Şuradan şöyle. O Tokyo. Arkadaşım hala yaşadığına göre adam yok ama yine de var orada. Orada adam var. Gönderdim. Ağızlarına doğru. Tutmadı bombayı ama olsun. Öyle bir şey. Nereden vurdu? Allah Allah. Nereden vurduğunu anlamadım. Ya şu adam beni koruyacak. O ölürse ben de hazır olurum ama ölmeyeceğine göre. Hiçbir şey yok. Çekil lan. Bak bombayı gördüm abi. Dandaran dan. Tamam, bir kilim var. Sonunda bir kilim var. Şuraya geçtim aslında. Takı takı tarayacağım. Arkadan dolaşayım.
İki kişi.
Beni vurdu ya. Canım azdı ya. Ama olsun, orada iyi bir kill kaptım. Hemen şöyle bir bakayım. 2 kill almış. Kasmamışım yani. Bekleyin bekleyin, bombaya vereceğim onları. Aa bakın vurdum bombayla. Bu silahın en iyi yanı tarıyor bak. Şu yine aynı yerime geleceğim. Ben pusacağım şöyle. Az mermisi yok ya, bayağı var. Ne sıkıyorsun lan? Gelince vuracağız işte. Adamlar saklanıyor ya arkadaşlar. Direkt bana geliyorlar. Beni vurmaya çalışıyorlar. Ondan o kötü olmuş. O kötü olmuş. Sanki oyunun hatası. Benim hatam. Arkadaşların hatası. Benim de hatam değil. Saklanıyorlar. Senin ne işin var lan? Buradan sıkabiliyor mu? Ben de buraya geçeyim. Oo, buradan tarıyorum. Yürü lan yürü arkadaşlar.
Çok vurdum ya. 38 canı var. Vallahi arkadaşlar siz like attınız diye atıyorum Zula. Yoksa Zula'dan sıkıldım ya. Arkadaşın olmayınca oynayasın gelmiyor arkadaşlar. Yani hele böyleleri varsa hiç oynayasın gelmiyor. Şimdi ben sana bombayı vermeyeceğim mi? Bekle ya bekle. Bakın şimdi bakın. Ya şurada. Ha, bizimkiler temizlemiş. Temizlemişler arkadaşlar. Boşuna bombayı kullandım. Tamam, AUG'a geçtim.
İki kişi.
Terminator serisinden sanırsam arkadaşlar. Bak ya bak. 66. Aa, o adamın silahıymış bu.
Maçı kaybettin.
Nasıl ya? 100 olan biz değil miydik? Arkadaşlar ama şuna insafa bakın. Adamdaki silaha bak. Bu adamdaki silaha bak. Üçüncüye bak, ikinciye bak, birinciye bak. Bir de bizimkilerdeki silaha bak yani. Bunların sonuncularının bile silahı nasıl biliyor musunuz? Bizim başında bizim en iyi oynayanların silahı aynı bunların. Oha, 5 kilim var. Hayret ha. Kill alınca seviniyorum arkadaşlar. Bu odadan çıkıyorum şimdi çünkü çok zaman alacak. Bir daha aynısını vereceğim. Yok bu değil ama bu sefer şey olacak. Neresi olacak biliyor musunuz? Bu da ölüm maçı değil. Şey olacak. Bayrak olacak da bunu nasıl yapacağız? Bayrak. Rastgele ölüm maçı aranıyor. Savaşı, sancak savaşı, herkes tek, koruma, eleme, patrona. Herhalde sancak savaşıdır. Kuzey Irak zaten. Bu da normal. Umarım bu odur yani. Ya bunlar çok önceden girmiş ki. İyi bari arkadaşlar, 15 dakikayı geçince video atılmıyor zaten diyebiliyorum. Veya benim bilgisayarım atmıyor.
Rakip sancağı ele geçir.
O yüzden en azından şey yaparız.
Katil avcısı.
Buna çok vurmuşlar arkadaşlar ondan.
Arkadaşlar aslında ben oynamaktan soğumadım da.
Rakip sayı aldı.
Şeyden soğudum.
Sancağımızı aldılar.
İki kişi.
Neydi ismi? Bu mouse bozukken ne sıkıyor ne dürbün açıyor. Çıkarsın kafayı da vurayım. O arkadan dolanacak ama. Ya buradan dolanacak. Neyse burası korkutucu olmadı.
Rakip sayı aldı.
Yani hep onlar sayı alıyor. Ben buradan anca... La direğe vurdum ya yanlışlıkla. Neyse ben Mekon'u alayım da yine bulursam kar.
Sancağımızı aldılar.
Bunlar zaten bir yolu bulmuş arkadaşlar. Hep oradan devam ediyor. Çok vurdum ya. Adamın artı 3 silahı var arkadaşlar. Doğrudur yani. Ay. Hadi bakalım. Lan nereden vurdum?
Rakip sayı aldı.
Ya rakip zaten 9-0 arkadaşlar.
Sancağımızı aldılar.
Ne yapalım? Adamlar hiç oynamıyor ki bizimkiler. Bunlar sürekli şey veriyor. Şuna bak. Gidiyor zaten. Heh, adam da oraya geçmiş. Tak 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 tak. Şuna bak, orada durmak adamlık mı lan? Ha, kadınlık evet.
Rakip sayı aldı.
Maçı kaybettin.
Kaybettik zaten. Nasıl kazanabiliriz? Bizim takım öyle bir salak ki. Ya arkadaşlar olmaz ya böyle. Böyle olmaz ya. Böyle olmaz ya. Ya video boşa geçti ya. Neyse bakalım paramız varsa kutu açalım da. Yok ki. Para mı vardı? Şuna 42 42 verirsem ne olacak? Ben ondan zaten şey aldığıma seviniyorum. Onu da başkasının silahıyla alıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle hemen hızlı başlattı da. Markete gideceğim çünkü. Silahlar. Buradan mesela ne alabilirim? Zula para yok zaten en fazla. Setler, materyaller. Bunlar şey, desteler, kartlar, Neyse arkadaşlar şuradan bir daha bir girelim de. Kendime kural koydum ya. İki kere ölürsem kapatıyorum. Her türlü kapatacağım çünkü. Çünkü arkadaşlar 15 dakikadan fazlasını ve yükletmiyor nedense.
Rakip takımı yok et.
Benim de 12 dakika oldu. Hemen buraya destek çıkabildiğim kadar çıkayım. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Burada durmak da mantıksızlık. Şuradan devam et.
Ölen mi yok lan? Ölen yok ki doğan olsun. Doğan olmasın. Ananı satayım. Olmuyor. El alem niye oluyor da bizim olmuyor? Aa, adam çok iyi yere saklanmış. Bekleyin hemen gideceğim. Bak ya bak ya. Ben senin zaten nereye saklandığını hiç görmedim. Pardon abicim. Üstündeki şeyi görmemişim. Ananı satayım. 3 değil bakın 5. ölüşüm oldu. Daha yeni başladım ya. Şuna bak. 3. ölüşüm 5 saniyede. Bir dakikada nasıl 3 kere ölebilir ki bir adam?
Tam kafadan.
Allah. Nasıl vurdum lan? Nasıl vurdum? İyi var. Yoksa öbürünü başka biri öldürmüş olabilir veya kaçtı büyük ihtimalle. Hadi hadi hadi. Şuna bak orayı almışlar. Ben pompalı time ya. M9. Başlarım ben böyle işin içine ya. Var ya. Kimsiniz lan siz? Arkadaşım gelsene ya. Ya işte ben sana bakarken öldüm ya. Bence arkadaşlar bunların hepsi para yatırıyor. Gel gel. Gel gel sarışınım gel. Ben sana aşığım gel. Hadi bak. Adamın silahıyla adamı artı 7 var arkadaşlar bu silahta. Daha yeni beni öldürmüştü o ara gördüm. Artı 7 var. İşte can basma oldu. Oyunun tek eksiği can basma diye bir şey var. Can basamıyorsun ne olursa olsun. Şuradaki silahımı alayım. Ya nasıl alamadım? Ha bunda da artı 7 var. Ya sıkamadım bile. Ve Chris Vector'e artı 6 basanın alnını karıştırıyor. Ya o silah pek para etmiyor.
15 dakika olmuş arkadaşlar. Tamam ya, öldük. Oyunda bitti sayın. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Böyle videolar istiyorsanız, Zula istiyorsanız 5 like atmayı unutmayın. Yani like atın, abone olun. İstiyorsanız aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.